Şimdi de SUGİAD üyelerinden Sayın Muhammet Şükrü Arslan Bey ile birlikteyiz. Efendim, kendinizi kısaca Altın Mikrofon izleyicilerine tanıtabilir misiniz?
Muhammet Şükrü Arslan ben. Derneğimizin kurucu üyelerindenim. Aynı zamanda yönetim kurulu üyesiyim. Gerçekten derneğimiz bölgemizde etkin derneklerden biri. Genç ve dinamik derneklerden biri. Misyonumuz sadece kendi içimizde bir şeyler yapmak değil de ilçemize de sosyal, kültürel, ekonomik bir şeyler katmak adına çaba sarf ediyoruz. Bu gece de aslında bunlardan biri. Daha önceki gecelerimizde her bir gecemiz için bir tema belirliyorduk ve o temaya istinaden farkındalık yaratmaya çalışıyorduk. Bu gecedeki temamız da aslında tükeniş teması. Bizim tükenişten yola çıkmamızın sebebi aslında umutvari olduğumuz bir dünyaya adım atmak. Tükeniş kelime itibariyle aslında bize ümitsizliği ifade etse de bu gece de biraz sonra göreceğiniz gibi aslında küllerinden tekrar doğacak bir toplum, bir insanlık ve bir dünyayı öngören bir çalışma içerisindeyiz. Biz bölgemizde de bunu hedefliyoruz. Gençlerimizle ilgili, çocuklarımızla ilgili, ailemizle ilgili, insanlarımızla ilgili, toplumumuzla ilgili tükenmiş olan ne varsa bunu kaldırmak ve yüceltmek, yerine koymak adına elimizden geleni yapıyoruz. Maddi ve manevi. Derneğimiz ve En İyiler Ödül Gecemiz gerçekten bölgemiz ve ulusal mecrada çok ses getiren, çok da takdir edilen bir program. Umarım izleyiciler ve siz de gecemizden keyif alırsınız.
İnşallah.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.